Efendim sizinle hayatımızı daha ne, nasıl iyi değerlendirebiliriz bu konu üzerinde sohbet etmek istiyorum. İnsan için en büyük sermaye ömür sermayesidir. İnsan bütün başarılarını Allah'ın ona bahşetmiş olduğu ömür sayesinde kazanır. Dünyaya gelme fırsatı ve imkanı insana bir defa tanınmıştır. Öyleyse bu kısa ömrü en iyi şekilde dolu dolu nasıl yaşamamız, nasıl değerlendirmemiz gerekir? Takdir edersiniz ki insan ruh ve bedenden oluşmuş bir varlıktır. Bedenin nasıl besine, gıdaya ihtiyacı varsa, ruhunda gıdaya ihtiyacı vardır, beslenmeye ihtiyacı vardır. İşte içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayı, bu rahmet mevsimi, ruhun beslenmesi için ele geçilmez bir fırsattır. Dolayısıyla ibadetler, namaz, oruç, Kur'an okumak, Kur'an dinlemek, tevbedir, istiğfardır, bütün bunlar insanın kendisiyle yüzleşmesi, hesaplaşması, Allah'a yönelmesi, bütün bunlar ruhumuzu, iç dünyamızı zenginleştiren, bizi manevi kirlerden temizleyen fırsatlardır, ibadetlerdir. O halde Ramazan'ı dolu dolu yaşamak için sadece yemek, içmek ve orucu bozan bir takım hallerden uzak kaldığımız gibi, orucun sevabını giderebilecek bir takım söz ve davranışlardan da uzak durmak gerekir. Çünkü Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hazretleri, oruçluyken biri sana sataşırsa, hakaret ederse, sakın ona cevap verme, ben oruçluyum de ve kat'i surette ona cevap vermeye kalkışma, aksi halde orucunun sevabı gider, sen de onun seviyesine düşmüş olursun. Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde bir ayeti kerimede <clears throat> buyruluyor ki, Müminlerin sıfatlarından, niteliklerinden bahsederken onlara birileri sataştığı zaman galu selama, Allah selamet versin. Hadi işine devam et. Katiyen cevap vermezler. Yani kötü söze kötü sözle cevap vermezler. Daima iyilikle veya sükutla, orayı terk etmek suretiyle cevap verirler. Eğer kötülüğe kötülükle cevap verilecek olursa, o zaman kötüden iyinin farkı kalmaz. Onun düzeyine düşmüş oluruz. Şu halde Ramazan ayında bütün kötülüklerden, gıybetten, dedikodudan, malayani denilen faydasız lakırtıdan uzak durmak lazım. Ruhumuzu beslemek için, ruhumuzu, gönlümüzü temizlemek için, manevi kirlerden temizlemek için bunlara dikkat etmek durumundayız. Ramazan arınma mevsimidir. Günahlardan arınma, manevi kirlerden arınma mevsimidir. Günümüzde bir kirlenme diye bir problem var. Yani çevre kirliliği, suların kirlenmesi, denizlerin kirlenmesi, çevrenin kirlenmesi, efendim e, çeşitli kirlilik türlerinden şikayetçidir toplum ve medyamız. Halbuki en önemli kirlilik ruh kirliliğidir. Eğer ruhlar temiz olursa, ruhumuz temiz olursa, düşüncemiz, duygularımız temiz olursa zaten çevreyi kirletmeyiz ve kimseyi incitmeyiz. O halde problemi temelinde çözmek lazım. Sadece çevre kirliliğinden şikayet etmekle olmaz. Bu çevreyi kirleten insanların ruhunu arındırmak lazım. Bunlara dini eğitim vererek Allah'ın bize lütfetmiş olduğu bu kainatta, bu yeryüzünde her şeyin bize emanet edildiğini ve her şeyin bizim hizmetimizde olduğunu ve bu emanete iyi riayet etmek gerektiğini, önce ruhumuzu, düşüncemizi, duygularımızı kötülüklerden arındırmamız gerektiğini öğretmemiz lazım ki o insan çevreyi ve her şeyi temiz tutsun. O halde Bu mübarek Ramazan ayını ibadetle, taatle, tevbe istiğfarla ve yaşadığımız hayatı, o geçirdiğimiz günleri tekrar göz önünde bulundurarak, o dosyaları karıştırarak yaptığımız hatalardan nadim olmak, pişman olmak, dönüş yapmak, Allah'a yönelmek, ruhumuzu arındırmak mevsimidir. Bu mevsimi iyi değerlendirelim.